Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> videoma gelen yorumu yapmaya çalışacağım. Hamza Baytar iki yüz altmış iki <clears throat> adlı kullanıcının bana verdiği <clears throat> görevi yapmaya çalışacağım. Görev de şu. Savaş topundaki tüm golleri atamazsan yirmi dokuz taşlık kostüm al diye bir görev atmış. Şimdi o görev İnşallah atarız. Atamazsam biraz sıkıntı olur çünkü e, taşım eksik. İki taşım eksik. <laughs> Evet. E, yapamazsam görev yapıp bunu almam lazım yani. Tamam, o yüzden tüm golleri atmak için Kenji alıyorum. Evet, hadi başlayalım. Şimdi beyler bana salıyorsunuz, ben atıyorum. Sal, sal, sal. Ya sal. Ya sal sana. Ya hayır. No. Abi yapamadık ya. Ya şu Esma Pro mudur nedir? Ya bak kardeşim ya. Da görev yapmaya çalışıyorum. yirmi dokuz taşlık kostüm gitti. Ee, alacağız. Mecbur. Ee, abi taşım eksik. Aa, abi ne oldu öyle ya? Yani gizemli falan attı. Abi ne yapacağım? Elmas niye eksik? Elmasları birisi harcamış. Kuzenim harcamıştır. Abi yapmayın ya. Yapmayın bana bunu. <laughs> No! Neyse. Şimdi e, dükkana girelim. Şimdi o takipçim için alacağım. Arkadaşlar Kenji'yi alabilirim. Şöyle yapıyorum. yirmi dokuz taşlık kostümler bunlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tamam. Şimdi ben buradan bir tane kostüm alacağım. Hatta taşım olmadığı için o burada <laughs> alayım, şaka yaptım. Hmm. Evet. Bunu alacağım. Evet arkadaşlar. Takipçimizi kırmıyoruz ve yirmi dokuz taşlık kostümümüzü alıyoruz. Yani bence en iyi yirmi dokuz taşlık kostüm bu. Hemen Gale'ımızı alalım. Orada. Evet, aldık arkadaşlar. yirmi dokuz taşlık kostümümüzü aldık ve bununla bir tur atalım. Atışları güzel, güzel bir kostüm aldık. Şurada adam var. Of, öldüm ya. Ya abi. Ha, birinci olana kadar devam.
Gale çok oynayamıyorum ama oynayacağız. Takipçilerimiz için evet. Bu videonun altına da arkadaşlar e, atabilirsiniz görevlerinizi. Yaparım yani. Abicim bizim adam da tam ölecek yeri buldu ya. O Stu var diye almıştım. Stu'ya gider diye. Hmm. Abi kaç. Abi kaç. Şurada biri var mı? Yok. Ya. Hmm. Oh. Ya. Oğlum adam ölmedi. Arkadaşlar bu da son olsun. Ender. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Like atmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere.